Son bir haftadır Cumhur İttifakı cephesinde merhum Genel Başkanımız Profesör Doktor Haydar Baş hocamızın kaleme aldığı ve dünyanın yarısının uygulamaya koyduğu milli ekonomi modeline karşı yoğun bir ilgi var. Ama maalesef bu ilgi modeli okuyup uygulamaya koyarak ülkemizi girdiği çıkmazdan kurtarmaktan çok intihal yoluyla aşırmaya dönük. Hem Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'ın danışmanları hem de Sayın Devlet Bahçeli Bey'in yardımcılarının modelimizi alıp kullanmayı değil, ucuz bir şekilde aşırmayı tercih etmeleri ülke ve millet adına oldukça üzücü. Önce Sayın Cumhurbaşkanı'nın eline bir model tutuşturdular ve adına Türkiye Ekonomi Modeli dediler. Buraya kadar hiçbir sorun yok. Ama gelin görün ki bu kitapçığın yazı fontundan kapak mizampajına ve rengine kadar milli ekonomi modelini taklit etmişler. O danışmanların da, baş ekonomi danışmanının da milli ekonomi modeliyle yatıp kalktığını çok iyi biliyoruz. Ama Sayın Cumhurbaşkanı'nın eline milli ekonomi modelinin çakmasını tutuşturmak olmamış, yakışmamış. Yazı fontunu, başlığını, rengini, içeriğini ne kadar kopyalarsanız kopyalayın, ruhuna çok uzak olduğunuz için sizde hep eğreti duracaktır.